Sevgili dostlar, bugün çok sürpriz bir konuğumuz var. Kim? Kendisinden öğrenelim. Sen kimsin?
Bilmem. <laughs> Merhaba, ben Ülkü Hilal Çiftçi.
Evet, Ülkü Hilal Çiftçi ile beraberiz.
Ee,
Başlayalım muhabbetimize. <laughs> Buyurun bakalım. Ülkü Hilal Çiftçi kimdir?
ben Ülkü Hilal Çiftçi. Öncelikle merhaba. <laughs> on iki yaşındayım. yedinci sınıfa gidiyorum.
Yaşı bayağı ileri.
<laughs> Oyunculukla uğraşıyorum. Müzik söylemeyi severim. Müzik söylemek.
O da güzel, müthiş. Müzik söylemek. Edebiyat literatürüne yeni bir kelime girdi.
Evet.
Müzik söylemek. Evet, buyurun. Şarkı söylemek.
Şarkı söylemeyi severim.
Neyse. Evet.
<laughs> Bu kadar böyle.
Bu kadar.
Evet.
Şöyle kendini tanıtmış oldun.
Yani daha ne ekleyebilirim?
Mesela şuna bakalım. Okulla stüdyoyu herhalde şu an birlikte götürüyorsun.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Şöyle aslında bizim genellikle setlerimiz hafta sonu oluyor. Eğer o uyumuyorsa da hani okuldaki öğretmenlerim durumu bildikleri için ara sıra yardım ediyorlar. Yani kurs falan da alıyorum okulda. O yüzden bence bir sıkıntı olmuyor. Gayet götürebiliyorum aynı şekilde.
Birlikte devam edebiliyor.
Evet.
Çok güzel. Mesela ilk dizini hatırlıyor musun kaç yaşında çektiğini?
İlk dizim. İlk dizim böyle altı yaşlarında falan herhalde.
İyi.
Çünkü dört yaşında başladım. iki sene falan figüranlık yaptım. Ondan sonra ilk diyaloglu rolüme geldim. <laughs>
Evet. Hangi diziyle başladık?
Elif'ti sanırım.
Elif diye bir diziyle başladık. Çok güzel.
Evet, ilk diyaloglu oydu.
İyi, çok güzel. Öyle devam ettik.
Aynen.
Çok güzel. Peki mesela bir stüdyoya girdin. Stüdyoda en çok sevdiğin ve of yine o kısım geldi dediğin anlar var mı? Çekim anlarında.
Ben şey sahneleri çok seviyorum. Drama.
Drama. Ağlamayı mı seviyorsun?
Evet. Evet. Mesela benim çoğu dizimde sürekli drama vardı ama bundan bir önceki oynadığım Tozkoparan İskender dizisinde çok garip bir rolü oynuyordum. Ve hiç neredeyse hiç ağlama rolüm yoktu ve şımarıktım birazcık. Çok, ben öyle sahneleri de çok seviyorum mesela. Kendi kişiliğimden çok ayrı roller. Yani o dizi içerisinde sürekli şey sahnesi aradım. Yani. Aa, yeni bölüm geldi. Acaba ağlama sahnem var mı? <laughs> Evet.
Onu düşünüyorsun.
Çünkü çok eğleniyorum ben ağlarken ve role girmek çok eğlenceli bir şey.
Bu ağlama için direkt kendinden mi ağlıyorsun? Bir ilaç falan oluyor mu? Nasıl oluyor?
Yok. Şöyle aslında hani
Harbi ağlıyorsun yani.
evet.
Allah.
Bazı kişiler hani çok fazla o modda olmadığı zaman freshler var.
Hı hı.
Göz damlası. Böyle kutuda garip bir şey. <laughs> Ondan damlatıyorlar. Ama ben kendim ağlıyorum yani.
Evet. Peki çekimler olurken tam böyle sana göre oldu deyip de yönetmenin beğenmediği bu tarz şeyler oluyor mu? Biraz yüz düştü hemen.
Evet, evet, evet. Evet, oldu.
Unfortunate oldu. Evet.
Her zaman oluyor zaten. Çünkü benimle herkesin düşünceleri uymuyor. Benim bir oynama stilim var aslında.
Hı hı.
Bunun, yani mesela çok güzel oldu dedim. Diyor ki ya bunu böyle yapmasak. Tamam, saygı duyuyorum ama ne bileyim. Sonra üzülüyorum birazcık. Keşke böyle olsaydı. <laughs>
Bir şey, o şekilde devam et.
Evet.
Peki o dizi çekti, senin istediğin gibi olmadı. Keşke böyle olsun falan filan dediler.
Hı hı.
Sonra sen ekranda kendini seyrettin. Burayı da merak ettim şimdi.
Ee, ne düşünüyorum aslında? Yine aynı şey aslında. Ya öyle oynasaydım daha iyi olurmuş.
İçine sinmeden çıktı yani.
Evet, evet, evet.
Ona göre devam. Çok güzel. Peki şimdi sen böyle oyunun dört beş yaşlarında figüran olarak başladın. altı yaşında artık oyuncu oldun ve bu yaşına kadar öyle ya da böyle o dizi bu dizi stüdyo stüdyo gezdin.
Evet.
Peki bu stüdyo stüdyo gezerken böyle en unutamadığın bir hatıra desem çıkıyor mu ortaya bir şey?
Ee, illa çıkar.
Çok diyorsun.
İlla çıkar.
Sıralamaya koysak en, enini alsak biz olur mu?
Olur.
Yetmez çünkü dakika.
Aslında genellikle set arkalarında değil de ben yani sahne içerisinde unutamadığım şeyler oluyor.
Tamam, buyur. Merak ettim çünkü.
Ee, en son oynadığım dizi Tozkoparan İskender'de bir sahne yazmışlardı. İşte pasta savaşı gibi. Yani biz yaklaşık böyle bir yedi sekiz kişilik bir grup falan filan vardı. Herkes birbirine pasta fırlatıyor. Hani dedim ki büyük ihtimalle montaj yaparlar ya falan dedim. Sahneye bir geldim. O zaman da babam pastaları getirmişti.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Bir baktım gerçekten atacak mıyız? <laughs> Çok şaşırmıştım ama yani evet evet yani bence hayatımda en eğlendiğim sahnelerden biriydi.
Doğal bir şey oldu yani.
Ve onun, ondan sonra orayı falan temizledik. Biz temizledik.
Bir de sistemi çok.
<laughs> Evet.
O sahne daha da herhalde unutulamamış.
Aynen.
Öyle gözüküyor. Peki bunu da geçtik. Böyle ya keşke bu sahne olmasaydı. Bitse de bir eve gitsek. Aman bugün bitmedi ya dediğimiz bir sahne oldu mu? Şimdi diyormuş ki hep falan.
Ee, her zaman ya.
Yok öyle bir şey. <laughs> Evet.
<laughs> Yok aslında şöyle, nasıl desem ben çok fazla şey yapmıyorum. Sahne seçmiyorum aslında. Neyse o. Ama bazı sahneler oluyor. Gereksiz laf yazıyorlar. Hani çok uzuyor.
Uzuyor.
Öyle.
Diyorsun ki ben burada çekim yaparken sıkılıyorum. İzleyici ne yapsın?
Evet işte o zaten kitleyi bence çok düşürür hani.
Bu formattayız.
Öyle sahneler de oluyor da oynuyoruz. <laughs>
Çok güzel. Peki senin için bu zamana kadar oynadığın diziler arasında en keyiflisi hangisiydi? Zor bir soru mu?
Eee, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Evet.
Şimdi düşünelim. Tozkoparan İskender'de çok zevk almıştım. Ama benim için unutulmaz olan Adı Zehra'ydı.
Abi.
Çünkü yani hiç çocuk yoktu aslında. Full yetişkinler vardı. Ama hepsiyle çok iyi anlaşmıştım ve çok eğlenmiştim. Yani en sevdiğim set Adı Zehra olmuştu.
Evet.
<laughs>
Yani bakıyoruz şöyle on iki yaşındasın ama sanki böyle bir yirmi beş otuz yaşlarında biriyle. O kadar tecrübe var ki on iki yaş ama maşallah Allah nazardan <laughs> saklasın.
Teşekkür ederim.
Peki sen şimdi bu dizileri çektin. Çevrende mesela şimdi bir sınıfa girdin. Sınıf arkadaşlarım var.
Hı hı.
Akşam seni seyretmişler, sabah sınıftasın mesela. Bunun kendi içindeki duygusu nasıl?
Aslında benim için çok bir şey fark etmiyor. Çünkü ben arkadaşlarımı yani seçiyorum aslında. Arkadaş seçen bir insanım. Geçen gün hatta bunun sınıfta muhabbetini yaptık. Bizim İngilizce hocamız dedi ki, çocuklar ya bir şeyi çok merak ediyorum. Ülkü o kadar setlerde oynuyor. Hani yarın sabah buraya geliyor. Aa Ülkü ne haber? Böyle olabiliyor musunuz? Yani nasıl bir duygu falan filan dediler. Sınıftaki hani samimi olduğum insanlar falan hep şey dedi. Hocam Ülkü bizim için televizyondaki gibi farklı karakterlerle değil ki Ülkü Ülkü yani <laughs> dediler.
Çok güzel. Sen bunu verdin o zaman arkadaşlara.
Evet.
Çok güzel. Ben farklı değilim.
Evet.
Ben insanların içerisinde normal bir insanım.
Evet, şey mesela çok garibime gider. Hani Hollywood yıldızı olan insanlar falan var ya. Onlara dışarıda görüldüğü zaman oha Johnny Depp ama Karayip Korsanları'nda oynamış gibi davranıyorlar. Hani oynadı zaten ama oradaymış gibi davranıyorlar. Ya set nasıldı falan filan. Ben bunu sevmiyorum mesela. Okulda da oluyor genellikle. Ben ülküysem bana ülkü gibi davranmasını seviyorum ve öyle istiyorum.
Çok güzel. Peki çekimde mesela sen küçüklüğünde gittin. Diyorsun ki ben dört yaşında başladım. Figüran altı yaşında. Perde arkasında böyle tabii ne var? Bir fedakarlık seziyorum. Anne fedakarlığı, baba fedakarlığı.
Evet.
Şimdi dört yaşında sen buradan şuradaki minibüse binip gidemezsin. Muhakkak perde arkasında sizi bekleyen, sizi götüren bir anne var, baba var. Onlarla ilgili diyaloglar nasıldı o dönemde?
Onlarla da genellikle evet.
Hatırladığın kadarıyla. Şimdi küçük yaşını soruyorum öncelikle.
Onlarla da aslında şöyle, genellikle babam ve annem sürekli şey söylerlerdi. Zaten oyunculuğun temel kısmı beklemek. Hani beklersen yapabilirsin bu işi falan filan diyorlardı. Ben ama o zamanlar çok şey yapmıyorum. Çünkü oyunculukla beklemek ne alakası var? Hani ama daha sonradan anladım. Çünkü hani bir noktadan sonra insan sıkılıyor ama bekledikten sonra sonucun güzel oluyor yani. Hani televizyonda izlediğin zaman kendine gurur duyabiliyorsun.
Çok harika bir şey.
Burası da güzel bir şey yani. Babamlar fedakarlık yani gerçekten çok yaptılar.
Perde arkasındaki <laughs> hepsi ayrı.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Buradan anne ve babasına da Ülkü'nün özel teşekkür gönderiyoruz.
Evet.
Evet, <laughs> evet, onu da göndermiş oluyoruz.
Evet.
Yani Ülkü, seni çok sıkmak istemiyorum ama e, şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Estağfurullah.
Şimdi bir bakıyorum, bir kere o sanatçılığı çok küçük yaşında kaldırmışsın. Öncelikle seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bir yandan televizyonda o, o çıkıyorsun, oynuyorsun bir stüdyoda, bir ekranda, kameralar karşısında. Sonra görüyorsun çok rahat dışarıdaki bir ben aynıyım. Dışarıdaki bir insan neyse ben oyum. Demek ki bunu kaldırabiliyorsun. Bu noktada seni tebrik ederim. Ama hiç, hiç çizgini bozma.
Teşekkür ederim.
Böyle devam et. <laughs> Bunu da söyleyeyim yani. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi buraya kadar tamam. on iki yaşına geldik. Çok güzel. E şimdi daha güzel projelerle bakıyorum.
Instagram'da sayın artıyor. YouTube kanalında sayın artıyor. Şimdi bunları da görüyoruz. E şimdi bunlar artarken e senin popülariten gün geçtikçe artıyor. E bunun yanında yaşın da ilerleyecek. İlerideki aklındaki idealin ne? Merak ediyorum.
İdeal.
Ya da hedeflerin ne? Ben şöyle olsam ya, ya da kişi olarak da söyleyebilirsin. Ben şu çizgimi bozmayacağım.
Hı hı.
İlla şu dizide oynayacağım, onu sormuyorum.
Aynen.
Ülkü olarak soruyorum. Ne düşünüyorsun ilerisi adına?
Ben aslında hani sürekli kafası değişen ya da görüş açıları değişen bir insan değilim. Hani net bir insanım genellikle. Ve ileride de bunun devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü aslında ben bir insanın değişeceğine de inanmıyorum. Sadece değiştirilebilir. Belki yaşadığı bir olaydan olabilir ya da bir insan tarafından olabilir de. Ben ileride de böyle devam edeceğini düşünüyorum.
Çizgini bozmak istemiyorsun.
Değişmem. Evet.
Süper.
İstemiyorum.
Ben bu çizgide kalite kalite üstüne ekle ekle tuğlaları devam edeceğim diyorsun.
İnşallah.
İnşallah. Umarım böyle devam eder. Öyle bir güven veriyorsun zaten. Peki şimdi bir şey daha duyduk.
Evet.
Ne duyduk? Netflix'te dublörlük mü? Bir şeyler, öyle bir şeyler duyduk.
Dublaj. Evet, dublaj.
Onu biraz açar mısın? Hani takipçilerimiz de bir fark etsin durumu.
Açarım. Açarım. Ee, şöyle biz yani bayağıdır ben hani altyazılı falan izlediğim için diyorum ki acaba yani bunu seslendirirken nasıl yapılıyor? Hani bilmiyordum zaten. Daha sonra babam bir gün biri aradı. Dedi ki işte Ülkü Hilal Çiftçi'yi biz gördük işte e, sesi de uygun gibi. E, bir bizim ofisimize gelin görüşelim falan filan dediler. Gökçen'le birlikte gittik.
Evet. Bu özür dileyerek.
Görüştük.
Bu arada sevgili dostlar, Gökçen, onu da yakında tanıyacağız. Bu kadar söylüyorum. Devam ediyorum.
Spoiler yok arkadaşlar.
<laughs> Evet. Spoiler. Evet, hadi bakalım.
Ee, Gökçen'le birlikte gittik. Daha sonra hani seçildim mi denir bilmiyorum ama onaylandım. Hani dedim ki yaparım, yeni bir deneyim olur benim için de dedim.
Allah Allah, on iki yaşındasın. Sen bunun hangi ara denedin? Hangi neyse yorum yapmayacağım.
<laughs> Daha sonra işte gitmeye başladık.
Buyur.
Babam götürüyordu yine. Bu şekilde ilk önce küçük dizilerden başladım. Daha sonra filmlere geçtik. Şimdi de sezon dizilerine falan gidiyorum. Ee,
İngilizce mi? Türkçe'ye çevirme mi?
e, şöyle aslında ekranda İngilizce olarak veriliyor. Türkçe olarak okuyorum.
Tebrik ediyoruz sizi yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu noktada. Bu da ayrı bir güzellik. Evet sevgili dostlar, gördüğünüzde Ülkü Hanım'la konuştuk ama yani bakın yaşı kırk falan değil. Hani karıştırmayalım. Yaşı on iki. dört yaşında başlamış hayatına. Ben bir şey yapamam, ben şöyleyim, ben böyleyim, bilmem ne diye herkese duyurulur. Ülkü'nün yaşı on iki. Yani kaç tane dizide oynamış. Yetmemiş bir de dublörlük yapıyor. Kim bilir daha neler çıkacak ileride. Allah nazardan saklasın diyorum.
Teşekkür ederim.
Yani bizi böyle kırmadın, geldin.
Estağfurullah.
Kanalımıza davet, davetimizi kabul ettin. Sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Senin nezdinde seni yetiştiren anne babaya teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
<laughs> Bak o da şuraya bir teşekkür eder misin?
Ben de teşekkür ediyorum.
<laughs>
Allah razı olsun.
Evet. Ve burada müsaade edersen bitirelim. Seni sıkmak istemiyorum.
Tabii ki, tabii.
Teşekkür ediyorum. Bugün programımızda bu haftaki konuğumuz Ülkü Hilal Çiftçi'ydi. Ve bizi kırmadı, geldi. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.